Gelin buraya. Çabuk elmas bloğumu geri verin.
Kaçın kaçın. Kilitleyin kapıyı çabuk.
Hayır, olamaz, bunu yapamazsınız. Kapıyı kilitlediğinize inanamıyorum ya. Yaptıklarına bakın. O bloklar bizim. Sizden onu geri alacağım.
Ay, şu elmasa da bakın ne güzel de parlıyor ailem. Bunun sayesinde zengin olacağız ve evimizi genişleyeceğiz. Berca ablalar bunu bulamasın diye buraya camın içine saklıyorum. <laughs> Çok güzel oldu. Hadi gelin de birazcık ekmek yiyelim. Karnımız doysun. Çok mutluyum bugün.
Hadi ailem, gelin de base'imize gidelim. Orada bayağı bir kıyafet vardı. O kıyafetleri giyip daha da güçlenelim. Kız bebek Sonic'leri gününü göstereceğim. Gördüğünüz gibi burası da bizim evimiz. Bakın nasıl, bence mükemmel. Şimdi şuradaki odaya gireceğim. Bu odada çünkü bayağı bir eşyamız var. Tadam! Gördünüz mü? İşte burada bayağı bir giysimiz var. Şimdi bunların hepsini üstüme geçireceğim. Kız bebek Sonic'ler beni asla yenemeyecek. Şu kılıçlarımı da alayım. Elimde dursun. Tamam, işte oldu. Şimdi bunları üstüme geçireceğim. Şapkamı takacağım. Aa, şapkamı takamam çünkü tacım var. Tadam! Nasıl olmuşum? Bence çok yakıştı. Şimdi gidiyoruz ve kız bebek Sonic'ten elmas bloğumuzu alıyoruz. Ona gününü göstereceğim. Bakalım elmas bloğumu alabilecek miyim? Bence kesinlikle alacağım. Hadi sizler de lütfen o sırada like atıp abone olun. Olur mu lütfen? Şimdi giriyoruz. Bakalım açık mı kapısı? <laughs> İşte açık. <laughs> İşte girebildim base'ine. Bakalım benim elmas bloğum nerede? Nereye koymuş olabilirler? Bence sağ tarafta. Aa, işte kız bebek Sonic burada. Ne yapmış o ya? Kendine gözlük mü takmış?
Senin burada ne işin var? Burası benim özel alanım. Giremezsin. Çık buradan.
Hayır, çıkmayacağım. Çünkü benim çaldığın elmasım burada. Bakayım neredeymiş? Aha, işte buldum. Elmasımı görüyorum. Beni buradan kovamazsın çünkü benim kılıcım var. Ve şimdi onu alacağım.
Sana çabuk çık dedim. Çabuk gidiyorsun buradan. Yoksa seni gebertirim.
Aa, ne yapıyorsun? Dur bir saniye, o elindeki de benim. İnanmıyorum sana ya. Benim baltamı bile almış. Sen görürsün, ben sana yapacağımı biliyorum. Tekrar görüşeceğiz seninle bebek Sonic. Göreceksin. Gel kızım, gidelim.
Annem ne yapıyor orada baba ya? Gidip bir bakacağım. Anne anne ne yapıyorsun sen burada? Aa, kapıyı mı kilitledin? Evet oğlum gel bakalım. Şimdi seninle çok güzel bir şey yapacağız. Anlatayım mı? Evet anne anlatabilirsin. Ne yapacağız? Şimdi buradaki golemimiz şu anlık kalacak. Ama bu kıyafetlere ihtiyacımız olacak oğlum. Tamamdır, bunu kafama takacağım ve buradan birkaç tane silah alacağım. Hadi gel bakalım oğlum. Şimdi gitme vakti. Bu TNT'leri onların base'inin üstüne koyacağız. Sonrasında base'lerini havaya uçuracağız ve içindeki bütün altınları çalıp kaçacağız. Vay canına, bu çok mantıklı. Peki sonra ne olacak? Zengin olacağız ve bu yerlerden gideceğiz. Lüks yerlerde yaşayacağız. Artık zengin olacağız. Fakirlikten çıkacağız. Tamam anne, ben sana güveniyorum. O zaman Berca ablaların bezini patlatalım.
Hadi bir sürü diz anne, üstüne de diz, üstüne patlasın. Tamam oğlum, doğru diyorsun. Birazcık daha dizelim şöyle en üstüne kadar. He işte oluyor, mükemmel oluyor. Şimdi kaç deyince kaçacaksın, tamam mı? Tamam anne, kaç deyince kaçacağım. 3, 2, 1, patlatayım mı anne? Patlat oğlum. Oo, anne yapamayacağım ben bunu, ayak sesi geliyor. Berca abla galiba yukarı çıkmaya çalışıyor. Tamam oğlum ya, bana ver o zaman, bana ver. Hiçbir şey olmayacak. Berca ablan kapıdan çıkınca patlatacağım hem de. Bekleyelim de çıkıversin.
Bu sesler de ne böyle ya? Yukarıdan sürekli tıkır tıkır sesler geliyor. Bir gidip bakacağım. <gasps> Bu da ne böyle? Eyvah! Sakın çıkma kızım. TNT var burada. Bizi patlatacaklar. Çabuk aşağı in, çabuk aşağı in. Eyvah, bu bir tuzak olmalı. Ama ben bunu yer miyim? Tabii ki de yemem. Benim buna karşılıklı tabii ki de güzel bir planım vardı. Arkadan kaçış yolu. Arkadan çıkabiliriz. Hatta arkadan çıktıktan sonra onların base'ine gidebiliriz. Ailem siz burada bekleyin. Ben hemen geri döneceğim. Siz şimdi bittiniz. Onlar benim base'imi patlatmakla uğraşırken tabii ki de hayalleri suya düşecek. Ben ise onlardan gidip elmaslarımı alacağım. Hem de bütün elmaslarımı alacağım. İşte orada kız bebek Sonic. Gördüm onu. Şimdi şöyle arka taraftan dolanacağım ve onun base'ine gireceğim. Bakalım şöyle şuradan gidersem bence beni görmez. Evet, görmüyor. <laughs> Benim çıkmamı bekliyor oradan. Tamam, şöyle eğile eğile gideceğim. <gasps> Kızım bekle demiştim sana. Bebek Sonic görmüyorken hemen kapıyı açıyoruz ve giriyoruz. İşte içeriye girdik. Gel kızım gel, çabuk olmalıyız. <laughs> Bu koku da ne ya? Üf, burası leş gibi kokuyor. Üf, iğrenç. Ben burada hayatta yaşayamam. Peki. <gasps> Aa, golemleri var. Başka planları da varmış demek ki. Ama bununla sonra uğraşacağım. Heh, sen de gelmişsin Kerem komiser. Gel bakalım, şimdi bizden aldıkları elmasımızı geri alacağız tabii ki de. Bu camı kırıyoruz ve elmasımızı alıyoruz. Oley! Yaşasın be. Sonunda elmasımızı geri alabildik. Hadi gelin ailem, hemencik hızlıca geri dönmeliyiz. Çabuk buradan çıkalım. Buradan çıkarsak bizi görebilirler. Şöyle sessiz olalım.
Gel gel, ben biliyorum nasıl çıkacağımızı. Arkadan çıkalım, bizi görürler yoksa.
Doğru söylüyorsun. Arkadan bir yol yapıp çıkabiliriz. Evet, bu çok mantıklı. Hemen base'imize doğru burayı açıyorum, kazıyorum ve sonrasında base'imize giriyoruz. Hatta benim de çok güzel bir fikrim var.
Hey hey, buraya bak, onlara hediye bıraktım. <laughs> Artık onlar kakayı görecek. Kakayı görünce de bence var ya şok olacaklar.
<laughs> Bu çok iyiymiş. E hadi o zaman çıkalım. Senden bir isteğim olacak. Telefonun var mı?
Evet var, ne yapacaksın ki telefonla?
O zaman polislere haber ver de elmaslı adamlar da gelebilir. Onlar kız ve Sonic'leri oyalasın. TNT'leri ortadan kaldırsınlar. Biz de o sırada evimize gidelim. Size lütfen like atın.
Siz kimsiniz de bizi tehdit edersiniz he? Benim oğluma sakın ateş edeyim demeyin. Yoksa burayı saniyesinde havaya uçurayım. Duydunuz mu? Hı? Neyden geldi o ateş sesi?
Siz bize ateş mi ettiniz? Oğlum siz kendiniz kaşındınız ya. Şimdi buraya havaya uçuyorum. Alın size. Uçun buraya, havaya uçun. Hı? Bir dakika bir dakika. Niye patlamıyor ya? Yakamadın mı? Alın size, alın size. Abo! Çakmağın gazı bitmiş. Allah kahretmesin. Oğlum sıkı tutun. Ben şimdi onlara ne yapacağımı biliyorum. Gelin bakayım buraya. Hepinize gündüzü göstereceğim. Alın bakalım size. Al sana, al sana, al sana. Şimdi göreceksiniz. Ah, oh, tamam tamam, affedersiniz. Al sana, al sana. Oğlum ana.
Sonunda elmasları görebildim. Kırıyoruz ve oh be, gelebildik base'imize. Herkes iyi mi?
Evet ben iyiyim. Kızımız nerede? Anne ben burada kaldım. Beni de alın. Hı, aldım hayatım seni de. Geç bakalım tatlım.
Duydunuz mu? Yukarıdan ateş sesi geldi. Bir de sanki bir çığlık sesi. Galiba kız bebek Sonic'i yakaladı bizimkiler. <laughs> Ben şimdi o kız bebek Sonic'e yapacağımı biliyorum. İlk önce bir dışarıya çıkıp bakalım. Ne olmuş hiç bilmiyorum. <gasps> TNT'ler halen daha burada duruyor. Eyvah. Ama kız bebek Sonic'in üstesinden gelmişler. Süper. O zaman şurada kalan TNT'lerin hepsini kırıyoruz. İşte kırdım. Tamamdır. Çok teşekkür ederim. Ellerinize sağlık. Şimdi göstereceğim işte ona. Gidip golemimi onunla savaştıracağım. O da büyük ihtimalle golemine geçecek artık çünkü. Kesin golemini buraya getirecek. Hadi bakalım golemim, çıkabilirsin. Şimdi gidip kız bebek Sonic ailesine saldıracaksın. O yüzden dikkatli ve hırslı olmanı istiyorum senden. Evet, hadi çıkabilirsin.
Tamamdır, ben golemi getiriyorum. Sen çık bakalım kız bebek Sonic'ler ne yapıyor?
Evet, doğru diyorsun. Bir gidip bakalım onlara da.
Gerçekten çok fazlasıyla sinirimi bozdu. Hem elmas aldılar hem de bize saldırdılar. Oğlum sen sıkı tutun. Ben şimdi onlara nasıl saldıracağımızı biliyorum. Buradaki golemi alacağım ve onlara saldırtacağım. Evet, hazırsanız şimdi bu golemi arıyoruz. Gel bakalım golemcik. Hatta şuradan çık. Dur bakayım, ben seni nasıl alacağımı biliyorum. Şöyle hop içeri geçelim. Şimdi seni kucağıma alıyorum ve yukarı çıkıyoruz. Oğlucum sıkı tutun, tamam mı? Şimdi savaş başlıyor. Onları yeneceğiz. Golemimi buraya koyuyorum. Şöyle şuraya koyacağım. Şimdi onlar çıkınca saldıracak golemim onlara. Ben de şu köşede bekleyeyim. Bakalım nasıl bir savaş olacak. Çok sabırsızlanıyorum.
Sanırım kız bebek Sonic'ler gelmiş bile. Hop şöyle yukarıya çıkalım. İşte geldik. <gasps> Evet, golemini de getirmiş. İşte golemimi koydum. Kız bebek Sonic'in golemiyle birlikte savaşmaya başladı. Şuna da bakın, nasıl uçurdular birbirlerini. Bakalım kiminki yenecek. Bence kesinlikle bizim golemimiz yenecek. Çünkü bizimkisi elmastan, onlarınki ise sadece çimen.
Kızıma yaptı, kızıma vurdu. Kızım gel çekil bakalım. Sen de git buradan golem. Kızıma vurduğuna inanamıyorum. Golemini herkese saldırtıyor. Bu olamaz kız bebek Sonic. Çabuk golemimi kızımın üstünden çek.
Tamam bu. Yanlış bir şey bu, çok özür dilerim. Bundan benim de haberim yoktu. Gel sen seni buraya götüreyim canım benim.
Evet vur. Aferin benim golemime. Hadi yaparsın. Daha da uzağa at onu. Daha da uzağa it. Hadi bakalım. İt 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 it. Geliyorlar. Ortada <laughs> buluşuyorlar. Bakalım nasıl olacak. İt onu, it dışarı çıksın. Bakayım. Oo, benim golemim itti. Bence var ya kesinlikle benim golemim kazanacak. Ama burada suda savaşamıyorlar ki. Kız bebek Sonic golemleri düzeltebilir misin?
Tabii ki de. Bence var ya benim golemim çok güçlü olduğu için benim kazanacak. Duy, besleyin oraya mı alayım buraya mı?
Hayır hayır oraya alma, yine suya düşerler. Ya bu kız bebek Sonic'in aklı yemin ederim küçücük bence ya. <laughs> Gel geri buraya getir onları. Bence şöyle ortaya bir yere koymalısın, buralara.
Tamam, çekelim bakalım. Kızını da al, kızını bak. Şimdi yine golemcik saldırır benden bilme, tamam mı?
Tamam kızım sen böyle geç bakalım. Evet izliyoruz. Hayır bana değil, birbirinize saldırın. Ya bu golemler niye böyle bakıyor bize boş boş?
Oğlum saldırsana birbirinize. Gel sen buraya, sen de buraya gel. Heh Berca evet yarış başladı. Bakalım bu suyu kim kazanacak? Bence kesinlikle benim golemim. Çünkü ben ona güveniyorum.
Eyvah biz bayağı ortada duruyoruz. Şöyle birazcık uzaklaşalım, uzağa doğru gidelim. Yoksa bize saldırmaya başlıyorlar. Tamam işte görüyorsunuz arkadaşlar, birazcık uzaktan izleyeceğiz onları. <gasps> Oo! <laughs> Yaşasın be. İşte biliyordum da zaten. Neyse kız bebek Sonic görmüş oldu. <laughs> Ya gördünüz mü? Golemim nasıl da güçlü ama kız bebek Sonic bile uçurdu. Yaşasın.
Anam nasıl vuyduysa bana her yerim ağrıyor ya. Oğlucum bana bir su getirir misin? Anneciğim bence artık yerden kalkıp kendine gelmelisin. Yoksa zengin olamayacağız. Doğru diyorsun tamam ya. Ha, toparlan kendine gel hadi bakayım bismillah. Oh, tamam bir şey yokmuş bende, gayet iyiymişim oğluşum. Şimdi o zaman yukarı çıkacağız ve onların dışarıdaki elmaslarını çalacağız. Zaten kazmam da var. Şimdi koyacak onlar. Evet şimdi bitti onlar. Buradaki bütün elmas bloklarını alacağım. Bakayım burada bir işi var mı? Ha, kapı da açılmıyor gerçi. Neyse tamam alalım gidelim. Bir an önce bunların hepsini toplayalım. <laughs> Şuna baksana anneciğim. Hemencik burayı açabiliyoruz. Yani çok dandik kapamışlar. Her yeri şöyle topluyoruz. Oo, bu elmaslar bize yetecek kadar oldu. Tamamdır, şuradan birazcık daha toplayalım. Sonrasında bunları alıp base'imize götüreceğiz. Ve bunları çok hızlı bir şekilde saklayacağız. Bu sayede zengin olacağız. Bunları aldığımızdan haberleri bile olmayacak. Çünkü bulamayacaklar. Tamam hadi Anneciğim şimdi beyzimize dönelim ve bunları saklayalım. Gel oğlum geç bakalım içeriye. Şimdi geri gidiyoruz ve bunları aşağıya saklıyoruz. Gel bakalım oğlum. Saklayalım bakalım, kapımızı da kilitleyelim de giyemesin kimse. Bence bunların hepsini şuradaki çimenliklerin arasına saklayalım oğluşum. Şu tarafa doğru gidelim bakalım. Şu çimenlerin arasına saklarsak kimse göremez. Şöyle hepsini dizeceğim ve üstünü çimenle kapayacağım. Tamamdır, şöyle koyuyorum. Ağaçlarla kapatırsam bence kimse bunu koyamaz. Ha işte oluyor. Şimdi üstünde ağaçla dolduracağım. Ve burada mükemmel bir şekilde elmasları saklamış olacağız. Oh be, sonunda Berca abladan bayağı bir elmas çalabildim. Mükemmel oldu, mükemmel. Her tarafı kapatıyorum. Yukarıyı da. Aa, tamam işte oluyor. İşte oldu. Bak oğlum hiç belli oluyor mu? Olmuyor tabii ki de. Anne sanki birazcık belli oluyor ya. Hayır hayır hayır, olmuyor olmuyor. Bak mükemmel oldu, mükemmel. Tamam işte kapandı. Oh be. Hadi birazcık gidelim de uyuyalım hala. Ay, çok uykum geldi anneciğim. Hadi gel. Anne, ne bu ne ne? Annem burada bok var. Bunu var ya kesin Berca abla yaptı ya. Onu Allah kahretmesin. Neyse gel oğlum temizledim ben. Şurayı da kapatalım da giyemesinler. Tamam oldu işte. Gidelim de uyuyalım oğlum, gel bakalım.
Evet Kerem komiser, hazırsan hava kararmışken sessiz bir şekilde kız bebek Sonic'lerin base'ine doğru yol alalım. Ha? Bir dakika bir dakika. Burada bir anormallik var. <gasps> Olamaz. Base'imize gelip bütün bloklarımızı çalmışlar.
Eyvah! Ne yapmışlar ya? Bütün blokları almışlar. Ben şimdi onlara gösteririm.
Hayır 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 dur. Planlarımızı suya düşürme lütfen. O ne ya? Senin elinde taş kazma mı var?
Evet, ne olmuş ki? Ben bunu çok seviyorum. Bak hızlı hızlı kırıyor.
Neyse tamam tamam bir şey demedim ya. Gel bakalım sessizce gireceğiz, ses yapmadan.
Tamam işte bak, aşağıdan delik açıyorum.
Hayır hayır buna gerek yok. Gel, ay eyvah düştüm. Hay Allah ya. Neyse gel bakalım o zaman delik aç.
Yok yok tamam. Senin dediğin daha mantıklı. Yukarıya doğru bloklarla çık sen. Bekliyorum hadi.
Tamam o zaman öyle yapıyorum. Şöyle yukarıya doğru çık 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 çık. İşte çıktım. Geldim bakalım. Tamam hadi gel bakalım şimdi aşağı doğru ineceğiz. Bence zaten onların hepsi uyumuştur. Şimdi bakalım bloklarımız nerede? Ve onların bu gece evini yakacağız. Artık burada yaşayamayacaklar. Burayı terk etmek zorunda kalacaklar. Heh, işte buradalar. <laughs> Şuna bakın ya, çok minnoş bu. Kız bebek Sonic de uyumuş. Oo, bebek Sonic de. Ay eyvah dur. İlk önce bloklarımızı bulsaydık ya. Acaba bloklarımızı nereye sakladılar? Durun bir şöyle etrafa bakayım. Burayı kapatmışlar. Mutfakta olabilir mi? Eyvah nereye saklamış olabilirler ki? Her tarafa bakın Kerem komiser. Ha? Bir dakika bir dakika. Aa bir dakika ya, ben doğru mu görüyorum? Evet doğru görüyorum. <laughs> Elmas blokları buraya saklamışlar. Kır kır çabuk. Hepsini toplamamız gerekiyor. Ve gidip base'imizi iyileştirmemiz lazım. Buraya aleve vereceğiz. Ateşe vereceğiz. Yanacak burası. Hepsini topla Kerem komiser. Topla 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 topla. Bütün elmas bloklarımızı çalmışlar. Şu yaptıklarına bakın ya. Resmen zengin olabilmek için elinden geleni yaptılar. Ama tabii ki de zengin olamayacaklar ve biz yeneceğiz. Hadi her tarafı yak ve sonrasında çıkıp gidelim. Oh be, içimin yağları eridi sonunda. Ben de o sırada bu topladığım elmas bloklarımızla base'imizin etrafını kapatayım. Kerem komiser de burayı yaksın. Hop şöyle çıkalım. Hoppa işte çıktım. Şimdi burayı daha sağlam bir şekilde kapatıyoruz. Tamamdır. Kalan bloklar da Kerem komiserde. Hadi Kerem komiser gel bakalım. Hatta bende TNT'ler varmış. Şu TNT'leri de şöyle koyalım. Oo işte şimdi onları yeneceğiz. Base'lerini yok edeceğiz ve base'leri kalmayacak. Gel gel Kerem komiser, yukarıya çık çabuk. Çakmağı da bana verir misin lütfen?
Tamamdır ay yandı bana. Ah, tamam al bakalım blokları da vereyim mi?
<laughs> Blokları da ver lütfen. Bloklara ihtiyacım var. Evet çok iyi oldu. İlk önce bu blokları evimin etrafına koyacağım. Sonra yakacağım diyecektim ki Kerem komiser yaktı bile. <gasps> Eyvah kapat kapat, bizim evimiz zarar görmesin. <gasps> Eyvah. <laughs> Gel Kerem komiser gel, görmesinler bizi.
Oo eyvah doğru diyorsun kapat kilitle. Hemen kilitle tamam mı?
Tamam kilitledim, artık giremeyecekler. Oh be, sonunda onları yendik. <laughs>
Anam bu sesler de neydi böyle? İnanmıyorum. Bütün evimiz patlayıvermiş. <laughs> Olamaz. Berca ablalar yendi işte. Fakirdik zaten. Her şeyimiz de gitti. Of ya. Hırsızlık yapmayacaktık işte. Kötü bir şey yaptık ya. Bir daha yapmayacağım. Vallahi söz veriyorum ailem. Sen de yapma bebek Sonic'cim tamam mı? Şimdi gidip çalışarak mecbur zengin olacağız. Çalışarak kazanacağız. <laughs> Keşke elimiz gitmeseydi ya. Neyse gelin ailem gelin. Of ya.
Canım arkadaşlarım, sizler de buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Lütfen like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada 1 milyon abone özel facecam video gelecek, yani yüzüm gözükecek. O yüzden herkes bir an önce abone olsun ki yüzümü görebilsin herkes. Hepinizi çok seviyorum. Yanında çıkan videoları da mutlaka tıklayıp izleyin. Hepsi birbirinden eğlenceli. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.